FIFA 3 puanlı sistemi resmi olarak hangi organizasyon sırasında uygulamaya koymuştur? A. 1994 Dünya Kupası, B. 1990 Dünya Kupası, C. 1986 Dünya Kupası.
1986 Dünya Kupası daha eski olduğu için o zamanlar daha eski sistemde devam ediyor olabilir mantığıyla gittim işin açığı. 90 ve 94 arasındaydım ilk aklıma geldiğinde, yani ilk soruyu gördüğümde büyük ihtimal 90'lı yıllarda olmuştur diye düşündüm. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. 1990'da da geçilmiş olabilir. 94 arada da 4 yıl var, yani çok uzun bir yıl da değil aslında.
Jokeriniz var.
Evet, kullanmalı mıyım şu an onu düşünüyorum. Öbür soru daha zor gelirse ben bu soruda risk almak istiyorum.
Öyle mi?
Evet, Joker'i kullanmayacağım. Yani düz bir mantık yapacağım. Günümüze en yakın yılı düşünüyorum şu an. 1994'te geçilmiştir diye düşünüyorum. 90'sa da üzülmeyeceğim ya.
Üzülmeyecek misiniz?
Yani iyi yarıştığımı düşünüyorum. Çok yani 86'yı direkt kafadan eledim.
Peki.
Zaten 1986 olursa o zaman üzülürüm işte.
Ha.
Ya biraz kendimce %50 %50'ye indirdim şıkları. Ve dediğim gibi risk alacağım. Ah, A şıkkı 1994 Dünya Kupası diyorum.
Onaylıyor musunuz?
Evet, onaylıyorum.
Bakalım.